Arkadaşlar iyi akşamlar. Endeks analiziyle karşınızdayım. Bu kanalımızı zaten kanalı takip edenler biliyor. Artık daha net şeyler söylenebilecek bir duruma geldik açıkçası. Şöyle göstermeye çalışayım. Teknik analize çizgi bazında bakarsak, çizgilerden destek alırsak, yani endeks 6930, 6960'lar o civarlara bir temas peşinde. Bu da bizim kanalımızın içerisinde zaten. İndikatör bazlı baktığımızda da HMA 20 henüz bir dönüş sinyali noktasına gelmedi. Şöyle aşağıya doğru gelip bir kepçe yapması lazım. O kepçeyi hep anlatıyorum. Diğer videolarda görebilirsiniz. Haftalık grafik arkadaşlar bu. Günlükte de bakın EMA 5'in HMA'nın üzerine atacak. HMA 20 aşağıdan dönecek. Yani zaten burada orta band 7500'lerde çok olası görmüyorum açıkçası. Herhalde bu alt kanal temasını gerçekleştireceğiz. Öyle duruyor. Seneyi sanki böyle kapatacak. Sene demişken bir de senelik grafikte bakalım arkadaşlar. Senelik grafikte ne durumdayız? Yani 12 aylık grafikte. Daha önce hiç bakmadık. Burada zaten TL bazlı oldukça şişkin gözüküyor borsa. EMA 5 4200'lerde kalmış. Ama şimdi önümüzdeki seneye geçince mum buraya kayacak. Yeni mum buraya kayacak. Bu EMA 5 belki de gelip her sene ne kadar yükseldiğine bakmak lazım. Mesela burada ne olmuş? Şimdi 2022'de EMA 5 2755'miş. 2023'te şu an EMA 5 4257. Şimdi mum yana kaydığında yani 2700'den kaça yükselmiş? 4200'e. Yaklaşık 1500 birim gibi bir yükseliş var. İşte yana kaydığında ne yükselecek ona bir bakmak lazım. O veri ortaya çıktığında işte nereye gelirse orası bir destek olacak. Ama şu an gözüken işte 6900'ler gibi bir desteği var gibi görüyorum ben. Senelik grafikte fikir verebilir. Buna bir de şeyde bakalım. USD olarak bakalım. Aynı grafikte USD olarak bakalım. Bakın ne kadar değişiyor değil mi her şey? USD bazlı 12 aylık grafikteyiz. Yani senelik grafikteyiz şu anda. <laughs> Endeks ucuz gözüküyor şu anda. Yani bakın başka geçmişe doğru gidelim. Görüyor musunuz? Yani 400 dolarları gördüğü dönemler var. 469 dolar görmüş endeks. HMA 20 hep konuştuğumuz gibi aşağıda kepçe formunda. Yani şöyle gelip dönebilir. Ha, bu sene mi olur bu dönüş? <laughs> Önümüzdeki seneye mi kalır? 2025'e mi kalır? Ona bir şey diyemiyorum. Ama endeks dolar bazında ucuz gözüküyor. EMA 5 desteğini de bakın bu sene almış gözüküyor. EMA 5'e iğne yapmış. Şurada. Kırmızıya iğne yapmış. EMA 22 yeşile iğne yapmış. Görüyor musunuz? 232 doları görmüş. 225 doları görmüş. Esasında destekler çalışmış. Bunların altında kapanış gelmediği müddetçe yönü hep yukarı olacak. 232 ve 225 doların üzerinde kapanış. Sene kapanışı zaten önümüzde şurada 2 gün kaldı, 3 gün kaldı. 2 gün kaldı. Yani borsa yatırım açısından kötü bir durumda değil. Bu EMA 5 ve EMA 22'nin altına salmadığı müddetçe. Daha önceki endeks videolarımızda da anlatmıştım. Çandi açısından günlük grafikte, haftalık grafikte yorumlar yapmıştım. Yani zaten çok daha aşağı noktalara inmeye kalkarsa, 6900'ün altına noktalara inmeye kalkarsa biz Covid'den, işte 2018'den, depremden, o dönemlerde yaşananlardan, bu piyasa şartlarını, piyasayı etkileyen olaylardan çok daha kötü bir olayla esasında yüzleşeceğiz demektir ülkemiz açısından. Böyle bir şey olmasını tabii ki istemiyoruz. Çok daha büyük bir olay olabilir. Yani hiç dillendirmek bile istemiyorum şu anda. Ama bu gerginliklerden bir an önce kurtulmamız lazım. Endeksin o kadar aşağı gitmesinin tek sebebi çok daha büyük bir gerginlik olabilir. Bunları da takip edeceğiz arkadaşlar. 6900 lira şu an kabulümüz öyle gözüküyor. Hatta salmaz yukarıya gider, o başka konu. Ama bütün hisseler zaten aylık bazda EMA 5 desteklerinin altında neredeyse. Normal şartlarda alım yeridir. Ama şu an kimse güvenemediği için alım gerçekleştirmiyor. Hacimler yerlerde. Bakalım. Biraz yan tahtalar gidiyor gibi gözüküyor. Dipteki hisseler gidiyor gibi gözüküyor. Yani bu düşüşten daha önce düşüş yaşamış hisseler biraz hareketleniyor gibi. Nedir? Atıyorum işte İzmir Demir Çelik gibi. Yani yıllardır yatırımcısını üzen, ne bileyim sizin de takip ettiğiniz o tarzda hisseler vardır. İşte Angen gibi, makine takım gibi. Yani bu tarz hisselerde sanki birazcık hareketlilik var veya onlar daha az düşüyorlar en azından. Çünkü zaten ciddi şekilde düşmüş durumdalar. İşte ne bileyim PR Kap gibi. Yani bu tarz hisselerde sanki birazcık hareketlilik olacak önümüzdeki dönemde. Bankalar zaten sıkıntılı durumda. Bakalım. Hayırlısı arkadaşlar. Dediğim gibi endeks 6900-8100 aralığına sıkışmış durumdayız. Bu iki gün çok bir şey beklemiyorum açıkçası. Yeni yılla beraber umarım her şey gönlümüzce olur. İyi akşamlar. İzlediğiniz için teşekkürler.